Evet arkadaşlar. Bugün yurt dışından Temu'dan alışveriş yaptık. Balık malzemeleri aldık ama paketimiz biraz sanki açılmış. Bakalım.
Evet.
Kesin gümrükte açtılar. Bu arada balık malzemesi aldık. Değil mi kızım?
Evet.
Evet. Bakın.
Dev gibi paketimiz de var.
Evet. Makine ama açmışlar. Güzel.
Gerçekten açmış.
Burası böyle kırılıyor. Tekrar oluyor. Makine güzel.
E bu ne? Bir dakika. Ee, ben bunu çözmeye çalışıyorum şu anda.
Sahte balık aldık. Şöyle
Evet, sahte balık.
üç, altı, dokuz, on adet.
Ya bu ne? Hiçbir şey anladınız mı? Bu ne? Bu, bu içinden çıktı. E o zaman bu ne?
Kızım herhalde bunları gümrükte açmışlar. İçini kontrol etmişler. Burada kamışımız. Bakalım.
Bir şey anlamadım.
Vay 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 vay.
Bu ne, altından yapılmış resmen.
Görüntü olarak güzel. üç metre bir kamış aldık. Şöyle. Motoru da şöyle takalım bakalım ya. Bir deneyelim. Ama gerçekten güzel yani. Görünüş zaten olay. Çalışmasında da sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama
Gerçekten güzel. Bunun içinde olduğu için göremediğimiz için şimdi görüyoruz.
Taha Karaahmetoğlu'nu almıştık biz bir tane böyle bizim arkadaşa. Aynısından şöyle
Çok güzel.
inanılmaz bence. yedi yüz sekiz yüz liraya on numara bir kamış.
Mükemmel.
Şöyle şöyle de saptelerimiz var.
Sahte balık.
Şöyle on tane, yani nereden baksan şunu on tanesini yüz elli iki yüz liraya aldık. Yani toplamda bir buçuğa falan geldi hepsi. Gerçekten bence ideal. Buradan Türkiye'de almaya kalksak şu kamış daha pahalı. Motor zaten olay bir motor. İnanılmaz bir şey.
Altından resmen.
Baksana. Bununla balık tutmaya gideriz. Gelir misin? Evet arkadaşlar, Temu'dan biz bunu aldık.
Ben nasıl?
Bence siz diğer kişilere bakıp da e, yalan yorumlara bakmayın. Bence gerçekten geliyor. Ürünler bunlar. Daha önce de ürün aldık. E, gerçekten yani Türkiye'de şunlar nereden baksan tanesi yetmiş seksen lira vardır.
Altında.
Ben hepsini on tanesini iki yüz liraya falan aldım.
Bence daha fazla bir şey yazabilirdik. Daha uzun olurdu. Daha güzel olurdu.
Tabii şu çok güzel mesela bak.
Benim fikrim.
Tabii bak şöyle olması olay.
Hep uzun olunca bence daha uzun olur ve biz de izlediğimizde kanalda videolarımızı uzun olur.
Şöyle de şunu da koyalım.
Yani daha güzel olur da.
Hı.
Bu kutu neyse artık ben bunu <laughs> gönderiyorum.
O kutuyu işte bunu gümrükte içini kontrol etmek için çıkarmışlar büyük ihtimal. O bunun kutusu normalde. Alüminyum bu da. Gerçekten güzel makine. üç binlik bir makinemiz. Ee, kanala abone olursanız seviniriz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Ve like atmayı da unutmayın.